Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piyasalardaki son durumu konuşacağız. Hem Bitcoin olsun hem de kripto varlıklar olsun hem de global piyasalar olsun. Global piyasa ve kripto varlıkları entegre ettikten sonra, yani birbirleriyle harmanladıktan sonra sizlere tabii ki çok daha fazla bir veri sunmaya çalışacağım. Buradaki olayımız arkadaşlar sadece grafik üzerinden değil, tüm dünyadaki grafiklerle beraber kripto varlıklarından nasıl hareket edeceği yönünde bilgi sahibi olmak. Tabii ki bu grafiklere bakarken indikatör de kullanıyoruz. Trendleri de destekleri, dirençleri de kullanıyoruz. Burada önemli olan bizim bunları nasıl yorumladığımızdır. Yani örnek veriyorum, bir direnç varsa bu direnci yüzde kaç olasılıkla kırmayı planlıyoruz. Yani kaç olasılıkla biz bunu bekliyoruz gibi cümleler kullanmaya çalışacağım sizlere. Kafanızda daha net oluşsun diye. Bunun örneğini ver derseniz şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bitcoin 17.600'e düştüğünden beri benim için buralar dip konumlardı. Buralardan ben toplamaya başlıyordum. Çünkü beklenti fiyatın çok ucuzladı ve buralardan dönmesi yönündeydi ve grafikler de bunu destekliyordu. İndikatörler de bunu destekliyordu. Peki %100 başarılı oldum mu? Hayır, %100 başarılı olamadım. Çünkü burada FTX borsası battığı için arkadaşlar ekstra bir düşüş daha geldi burada. Fakat şöyle bakarsan 17.600'den nereye kadar inmiş? 15.500'e kadar inmiş. Çok bir kaybımız yok burada ve sonrasında yaşanan olaya bakarsak da bizim kazancımız aslında şöyle arkadaşlar %145 oranında olmuş oluyor. Yani 100 binin varsa 250 bin olmuş oluyor burada Bitcoin'de kalanlar için. Tabii ki bu yolda sadece Bitcoin'de fırsat kovalamadım ben arkadaşlar. Bazı altcoin'ler aldım. Örnek ver dersem Balancer, Comp, Litecoin, IOTA, ENS, Radcoin, CakeCoin. Yani bazı altcoin'leri sizlere veremiyorum çünkü gerçekten grafiği biraz tehlikeli oluyor ve sonucunda da çok fazla üzerime arkadaşlar sorumlu kalmak istemiyorum. Bazı altcoin'ler ben size verdim. ENS bunlardan bir tanesi, IOTA bunlardan bir tanesi, Cakecoin bunlardan bir tanesi, Radcoin de var, Balcoin de var. Ya aslında buradaki olay coin falan değil arkadaşlar. Buradaki olay piyasa bir trende girdi mi? Benim gözümde piyasa bir trende artık girdi ve faizlerin zirvede oluşuyla beraber de ben bu trendin devam edeceğini düşünüyorum. Yani bir şekilde faizler zirveden, Amerika'nın faizleri zirveden aşağı doğru ineceğini düşünüyorum. Bu yolda da genelde para basıldığını biliyorum. Amerika'nın enflasyonun kontrol altında kaldığı sürece bu yol izlenmeye devam edecektir. Ve zaten kripto varlıklarda da arkadaşlar biz en en kötü zamanları beraber aştık ve geçtik. Çok fazla bizi artık zorlamayacaktır diye düşünüyorum. Yani bu kadar düşüş yedikten sonra, bu kadar sıkıntı çekildikten sonra arkadaşlar Amerika'nın da faizinin tepe vaziyette oluşuyla beraber şöyle bir senaryo görmemiz gerçekten mümkündü ve bunları biz yaşamaya devam ediyoruz. Ve gerçekten bu yolda ilerleyeceksek, yani bir sıkıntı çıkmayacaksa bunun daha da devamı gelecektir. Ve sizlere bugün güzel bir haberim var arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmam lazım. Birazdan göstereceğim Bitcoin dominansındaki olayı. Arkadaşlar Amerikan piyasaları tatilde. Nasdaq tarafı henüz daha açılmadı. Salı günü itibariyle açılacaktır. Ve tabii ki buradaki olay aslında Nasdaq tarafına baktığımız olay zirveyi kırıyor mu? Zirveyi kırıyorsa para basılıyordur. Para basılıyorsa kripto varlıklarda çıkış geliyor anlamına geliyor. Buna şu an bakmıyorum ben. Devam ediyorum grafiklerden. Karşımızda süper trend indikatörü var arkadaşlar. Bilmiyorum çoğunuz biliyor musunuz ama benim burada yorumlamak istediğim bir nokta var aslında. Süper trend bu zamana kadar Ne zaman kırmızı noktaların üzerinde bir şekilde atsa ilk başta bir retest yapıyor, sonra kaldığı yerden yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Şurada ekstra bir olay yaşandı çünkü burada korona patlak vermişti ama onun haricinde burada kırmızı bölge aşıldıktan sonra artık piyasa rally'e başlıyor. Burada da aşıldıktan sonra korona haberleriyle beraber son kez çakıldıktan sonra bir rally başlıyor. Ve günümüzde de bir süper trendin aylık bazda çok makro bir konumuna geldik aslında. Bunun seviyesi kaç diye soranlar için de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 44.700 seviyesi. 44.700 seviyesi aylık bazda eğer aşılırsa biz bu şekilde bir senaryo izleyebiliriz diye düşünüyorum. Aylık bazdaki yorumu bu şekilde. Bir de haftalık bazda bakarsak da zaten süper trend burada yeşil yaktıktan sonra artık durmadı Bitcoin ve yoluna devam etti. Ne zaman yeşil yaksa illa çıkış kaldığı yerden devam ediyor. Burada da aynısı oldu. Burada da aynısı oldu. Burada da aynısı oldu ve burada da aynısı oldu. Sadece şurada bir manipülasyon yaşandı diye düşünüyorum. Fakat zaten burada yeşil yaktıktan sonra da çıkış en azından şöyle 2, 4, 5 hafta devam ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki süper trend bozulduktan sonra ise, yani kırmızıya döndükten sonra ise piyasa çok olumlu gitmiyor arkadaşlar. Bakın burada çok olumlu gitmedi. Burada zaten düşüşler geldi. Burada da düşüşler geldi. Ve burada da sabitleştiğini görüyorsun. Ama kırmızı yukarıya kesildikten sonra, kırıldıktan sonra ise rallilerin başladığını biz burada görebiliyoruz arkadaşlar. Süper trendten de biz bu onayı aslında haftalık bazda aldık. Bir de aylık bazda alabilirsek çok daha güzel günler bizleri bekleyecektir diye düşünüyorum. Bu açtığım indikatör ise arkadaşlar hareketli ortalamalardır ve aylık bazda ise ben şunu göstermek istiyorum aslında. Bakın bu zamana kadar aylık bazda en aşağıdaki ortalamalara temas edene kadar ralliler başlamıyordu. Yani test edilmeyen bir ortalama kalmıyordu. Mesela burada test ediyorsun, sonra rally başlatıyorsun. Burada bir test ediyorsun, sonra rally başlatıyorsun. Ama günümüzde bir şeyler eksik kalıyordu. En aşağıdaki ortalama bir temas lazımdı. Biz zaten FTX'in batışıyla beraber burada o teması gerçekleştirdik ve yarım kalan bir iş kalmamış oldu aslında. Ve biz desteğimizi ise arkadaşlar bu turuncu ortalamadan aldıktan sonra çok daha fazla tırmanan bir Bitcoin gördük. Genellikle Bitcoin bu kırmızı ortalamanın üzerinde kalıcılık sağladığında rally kaldığı yerden devam ediyor. Burada zaten korona yaşandı ama en azından rally kaldığı yerden bir şekilde devam etti gördüğünüz gibi. Ve biz şu anda arkadaşlar kırmızı ortalamanın üzerindeyiz. Retestler de geldi ve üzerinde kalıcılık da sağlamış olduk. Ve bu da çok iyi bir sinyaldir aslında bizler için orta vadede. Şimdi RSI tarafında da bir yorum yapmam lazım Bitcoin'de arkadaşlar. Yani şu an sizlere kanıtlamak istediğim aslında şu değil. İşte rally başı da hadi uçuyoruz falan değil. Benim burada sizlere göstermek istediğim tek bir şey var. O da rally başlıyorsa, rally'e doğru gidiyorsak daha yolun başındayız. İndikatörlerle zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Bir de RSI tarafından ben sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar bir rally başlayınca RSI yeşil yakmadı, yani şu üstteki yeşilleri görüyor musunuz? Bu olmadan rally'nin sonuna geldik falan diyemiyoruz. Bakın burada başladı, yeşil yaktı, sonra zaten rally bitti. Burada da oldu, yeşili yaktık, sonra zaten rally tükendi.
Burada da aynı şekilde yeşili yaktık. Sonra zaten rally tükendi. Ama biz şu anda RSI tarafında arkadaşlar yeşil daha yakmadık. Yani 70'in üzerinde aylık bazda değiliz. Bu da şu anlama geliyor. Önümüzdeki aylar çok daha pozitif olacağımızı ve RSI tarafı yeşil yakmadan da bu yükselişlerin son bulacağını ben düşünmüyorum. Bu teknik anlamdaki yorumdur. Temel analize bunu bağlarsak şöyle bağlayabiliriz arkadaşlar. Küresel tarafta problem yok. Para bolluğu biraz da olsa var. Amerika'nın enflasyon kontrol altında ve Amerika'da artık faiz indirimleri konuşulabiliyor. Bu da temel analizlerden bir tanesidir ve temel analizi biraz da haber eklersen ki şu anda haberlerde ben çok fazla negatif bir şey göremiyorum. Yorumlarda şunu gördüm: güneş patlamaları olursa, elektrik kesilirse vesaire vesaire kriptolarda çöküş olur mu? Evet arkadaşlar, tüm küresel piyasalar etkilenir ve bunu bahane ederek de arkadaşlar piyasalara bir anda tersine döndürebilirler. Ama bunu yapacak bir şey var mı? Hayır, bunu yapacak bir şey yok. Yani paran nerede olursa olsun biz zaten kriz çıkmaya başlar öyle bir ortamda. Bunları düşünmüyoruz. Bunları düşünürsek zaten yatırım falan yapamayız. Ona bakarsak bir anda savaş çıkar. Ona bakarsak bir anda nükleer patlatırlar. Yani tepelerdeki insanlar, yani güçlü insanlar piyasayı manipüle etmek istiyorlarsa her türlü zaten bunu yaparlar arkadaşlar. İşini güneşe falan bırakmazlar, merak etmeyin. Yani ben size çok basit bir şey göstermek istiyorum bu son zamanlarda aslında. Şundan bahsetmek istiyorum ben size. Örnek veriyorum, Bitcoin burada bir anda kaptırıp gitmeye başlıyor. Sonra yataya bağlıyor. Sonra bir anda çökmeye başlıyor arkadaşlar. Bunlar tam anlamıyla bot ile yapılan şeylerdir. Yani böyle bir anda herkes aynı anda karar vermiyor. Şey demiyorlar yani, hadi arkadaşlar satıyoruz, herkes satsın demiyorlar yani. Bunlar bot ile beraber oluyor ve kaldıraçtaki oranlara göre aslında şekillenmeye başlıyor. Yani piyasanın para babaları diyor ki %56 long açılmış, %44 short açılmış. O zaman ne yapmamız lazım? Longları patlatmamız lazım ki piyasaya daha fazla likidite eklensin. Biz de bu likiditeyi cebimize indirelim mantığıyla oluyor. Yani bu adamlar istediği gibi yönetiyor arkadaşlar piyasayı gerçekten. O yüzden çok fazla bir mantık aramaya gerek yok. İşte güneş patlaması, nükleer savaş vesaire vesaire. Yani bunlarda mantık aramayın çünkü işin içinden çıkamazsınız ve yatırıma kaldığınız yerden devam edemezsiniz. Korkarsınız ya. Zaten bu piyasalar arkadaşlar sizin hayatınızı etkileyecek paraları atmamanız lazım. Yani birikim yapmak isteyenlerin aslında yeri burası. Gerçekten o parayı unutman lazım. Atıyorsan o parayla bir şeyler yapıp unutman lazım. Ama senin hayatını etkileyecek bir paranın burada zaten işi yok. Ona göre kendini ayarlaman lazım. Ona göre kendini ayarlamadıysan da gerçekten böyle korkmanız normaldir arkadaşlar. Çünkü hayatınız belli ki buraya bağlamışsınız. Bu da çok yanlış bir olaydır. Sizlere Bitcoin tarafında kısa vade destek ve dirençleri verdikten sonra ons altınla devam edeceğim arkadaşlar. Sonrasında zaten biliyorsunuz Borsa İstanbul vesaire vesaire gidiyoruz. Sizlere verdiğim destek konumu 43.100 seviyesiydi. 43.100 seviyesi üzerinde kalıcılık sağladığımız her gün tabii ki bizim için iyi oluyordu. Ve sat bölgesi ise arkadaşlar 44.600 olarak gözüküyor. En makro sat bölgelerinden bir tanesi. En kısa vade sat bölgeleri ise arkadaşlar 44.200 olarak gözüküyor şu anda tablolarda. Yani kısa vade destek dirençler bu şekilde. Ana trendimiz arkadaşlar bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Bu trende temas gelirse problem olmayacaktır. 40.000'in altında kalmayalım. Gerisi zaten önemli değildir. Kaldığımız yerden devam ederiz. Videonun başında bahsettiğim olay Bitcoin dominansıydı. Çünkü sizlere şundan bahsetmiştim ben. Eğer Bitcoin'in dominansı bu trendi kırarsa ve Bitcoin'in fiyatı aşağı doğru çekilmezse altcoin'lere para akmaya başlar ki ben borsalarda arkadaşlar yemyeşil coin'ler görüyorum. Gerçekten 2 katlar 3 katlar verenler görüyorum. En basiti zaten Solana 14 kat verdi arkadaşlar. 8 dolardı dipten bakarsan şu anda 114 dolarlarda. Bakecoin var 7 kat verdi dipten. Rose Coin var 3-4 kat verdi dipten. IOTA verdi, K-Coin verdi, ICP verdi vesaire vesaire, bunlar gidiyor. Yani sırası gelen gidiyor bu dönemlerde. Bir de tabii ki Bitcoin'in dominansının böyle aşağı doğru çekilmesi demek gelen paraların çoğu altcoin'lere giriyor anlamına geliyor. Bitcoin'den para çıkmıyor ama dışarıdan gelen paralar altcoin'e giriyor arkadaşlar. Ve bu trend eğer gerçekten kalıcı bir şekilde kırıldıysa bizleri şöyle arkadaşlar 50 seviyesine kadar geriye doğru çekebilir. Ama tabii ki Bitcoin buna ne kadar dayanabilir diye sorgulayınca ben çok fazla dayanacağını düşünmüyorum. Bir süre sonra gevşemeye başlar bu şekilde. Dominansın güçlü kalması lazım. En azından %60'a yaklaşması lazım ki asıl büyük altcoin rallisini biz o zaman yaşayalım. Ethereum umurunuzda değil belki ama altcoin tutuyorsanız arkadaşlar Ethereum'u kontrol etmeniz lazım. Çünkü altcoin'lerin çok daha fazla gitmesi için Ethereum'un da gitmesi lazım. Ama Ethereum düşmeye devam ediyor. Yani düşen bir trend oluşturdu bu da kendisine. Bu şekilde bir düşen trendi var Ethereum'un da arkadaşlar. Ona göre al satlar yapmak isteyen varsa yapsın. Şu anki al konumu 2230 seviyesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Sat konumu ise şu anda 2300 olarak gözüküyor. Normalde bu olay iyidir. Yani böyle gider, böyle aşağı doğru çekilir, sonra bir daha gitmeye başlar. Bu olay güzeldir. Bakalım ne yapacak? Ben de merakla bekliyorum. Benim beklentime göre Bitcoin'le beraber Ethereum'un tekrardan yukarı doğru toparlanması olacaktır. En kötü ihtimalle 2250 seviyesinden ben Ethereum'un döneceğini düşünüyorum bu arada, haberiniz olsun. Bakın Borsa İstanbul yatırımcıları arkadaşlar, sizlere birkaç uyarı geçmek istiyorum bu kısımlardayken. Çünkü şöyle buradaki ana desteğimiz bizim kaçtı? 7400 seviyesiydi. Biz şu an kaçtayız? 7264 seviyesindeyiz. Bakandan bir açıklama geldi. Borsa çocuk oyuncağı değildir diye bir açıklama geldi ve zaten kırmızılar gelmeye devam ediyor. Yani sizlerin şöyle bakmasını ben istemiyorum Borsa İstanbul'a. Bak grafiğe bak nasıl çıkıyor görüyor musun? Kafasıyla gitmeyin arkadaşlar. Çünkü benim gördüğüm bazı hisse senetleri var. Neredeyse başladığı konuma geri dönmüş. Yani bütün rally'yi komple geri almış. Mesela koskocaman Tüpraş hissesinin ne işi var o fiyatlarda? Ama arkadaşlar bunlar tekrardan geriye almaya başladı bile. Yani böyle bir dönemden geçiyor Borsa İstanbul yatırımcıları ve ben burada şundan bahsetmiştim sizlere. Eğer 7400'ü kaybedersek bizleri 6700'e kadar indirebiliyorlar. 7400 önemliydi. Günlük bazda kaybedildi. Haftalık bazda da biz bu noktayı kaybedersek, haftalık kapanışı bu şekilde yaparsak altımız çok boş arkadaşlar. Altımızda destek falan yok haftalık bazda ta ki 5700'lü bölgelere kadar. Yani bu riskler varken ben çok fazla Borsa İstanbul'a yanaşmayı düşünmüyorum gerçekten. İlla almak istiyorum diyenler varsa da uzun vade ufak ufak Toplayabilir ama onun dışında ben buradan alırım oradan satarım muhabbeti bence yapmayın. Çünkü gerçekten risk var burada. Ha şu hareket olamaz mı? Arkadaşlar olur tabii ki, niye olmasın ama bizim burada sorguladığımız bu olması değil. Bizim burada sorguladığımız aşağı kadar iner mi? Amacımız para kaybetmemek zaten. Para kazanmak değil. Para kaybetmezsen bir şekilde para kazanmaya başlıyorsun otomatik olarak. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Dolar endeksinde herhangi bir sorun yok. Şu anda aşağı doğru gevşemeye devam ediyor. Analiz Coin 1 yazarak Twitter adresimize de gelebilirsiniz arkadaşlar. Ben anlık olarak her şeyi buradan ben yayınlıyorum. Bir de bu aralar altcoin toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Altcoin'leri almak isteyen varsa burada aşağıda borsa linkleri var. Gate.io borsası şu anda daha favori olarak gözüküyor bende. Hem altcoin sayısı çok fazla hem de zaten borsanın kullanımı kolay ve güvenilir arkadaşlar. Bu konuda bir şüpheniz olmasın. Sabitlenmiş yorumlara linklerini bıraktım. Burada Gate.io borsasının linki var. Burada MEXC borsasının linki var. Bu borsalarda çok fazla altcoin'ler var. Yani avantajlı linklerdir bunlar. Bizim kanalımıza özeldir. İsteyen kullansın arkadaşlar. İsteyen kullanmasın. Tamamen size ait bir karardır. Bu da benim altcoin'lerden bir tanesi arkadaşlar. Ben bunda çok fazla potansiyel görüyorum bu trend kırıldığından beri. Hala tam anlamıyla bir hareketi başlamadı ama trend kırılımıyla beraber almaya başlayanlar varsa, özellikle haftalık bazda trend kırılımıyla beraber almaya başlayanlar varsa, yani şuradan bile alsan şu an zaten kârdasın, her türlü problem yok bu ENS tarafında da. Çok dipte kaldı. Çok daha fazla gitmesini bekliyorum. ENS ile beraber Balcoin'in de çok daha fazla gitmesini bekliyorum aslında. Şöyle açayım onu da sizlere arkadaşlar. Balcoin'de görmek isteyenler varsa. Bakın bunda da potansiyelinin olduğunu zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda da çok iyi şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu şekilde kırdığı yapılar da var arkadaşlar Balcoin'in. Gerçekten çok şey bekliyorum arkadaşlar bunlardan. Grafikleri fena değil. Ben aldım, şansımı denemek istiyorum. Önemsenmeyecek bir para atıyorum bunlara. Bitcoin'den 1 aldıysam Cakecoin'den 3 aldım. IOTA'dan 4 aldım vesaire vesaire. Bu şekilde de paramızı katlamaya devam ediyoruz. Yeter ki doğru bölgede duralım. Yeter ki doğru yerlerden alalım. Tam anlamıyla olay bu şekildedir. Gerçekten YouTube kanalından önce arkadaşlar kendi kendime işlemler yapıyordum ama bu şekilde çok daha verimli oluyor. Çok fazla insana yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Tanımasam da görmesem de yanımdaymışsınız gibi anlatmaya çalışıyorum. Kanalımız daha çok büyüsün diye ne kadar istemesem de beğeni tuşu gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Yorumlarınız da çok işe yarıyor. Sağ olun, var olun. Bu kanal hepimizin arkadaşlar. Videolardan zaten maksimum 100 lira 200 lira falan geliyor tek bir video. Şöyle büyük paketlerden bir mama aldım sokak hayvanlarına dağıtmak için. O paketi de güzelce ayarlayıp tek tek böyle poşetliyorum ve sokaktaki hayvanlara vermeye çalışıyorum. Yani olay tam anlamıyla bu şekilde YouTube'un kazancını aslında bu şekilde ben değerlendiriyorum. Yani yanlış anlamanızı istemediğim için bu şekilde örnekleyerek anlattım. Zaten yaptığım işler bunlar benim. Burada hepimizin tek bir amacı var. O da paramızı bir şekilde kazanmak, yolumuza bakmak arkadaşlar. Çünkü herkes rahat bir yaşam istiyor. Herkes rahat yaşamak istiyor. Bunun için de para lazım oluyor. Parayı kazanmak istiyorsan da böyle piyasalara girmen gerekiyor gerçekten. Öyle asgari ücretle çalışarak falan iyi bir yaşam yaşayamazsın. Yani öyle bir mantık yok maalesef. O yüzden doğru yerdeyiz, doğru bölgelerdeyiz, doğru yerlerde kalmaya devam edeceğiz sizlerle birlikte. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.